Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 2013 model Symbol'ün içerisindeyiz. Renault Symbol Touch paket. Bu araçların direksiyonları elektrikli değil maalesef. Elektrik destekli hidrolik direksiyon diyebiliriz buna. Veya elektro servo direksiyon diyebiliriz. Yani bildiğiniz hidrolik direksiyon arkadaşlar. Bunu farklı tanımlamaya gerek yok. Bildiğiniz üzere elektrikli direksiyonlar şehir içinde çok hafif, çok rahat kullanılabilen direksiyonlar. Ama hidrolik direksiyonlar öyle değil. Özellikle Renault grubunda hiç öyle değil. Bu aracı kullananların eminim şu an beni izlediğinde içinden geçiyordur. Direksiyon gerçekten çok sert, çok ağır. Böyle bir araca göre, bu model bir araca göre veya emsallerine göre diyecektir. Ben buna çözüm ararken tabii farklı farklı çözümleri var. Katkı maddeleri konusunda bayağı araştırma yaptığım ve bilgi sahibi olduğum için farklı farklı çözümleri var. Tabii ben size basit yollu, ucuz yollu bir çözümden bahsedeceğim. Şu gördüğünüz yağ katkısından. Bu yağ katkısı çok eskiden beri piyasada bulunan bir yağ katkısı ve köklü bir marka. Kendi internet sitesini inceleyebilirsiniz. Amerikan malı bir marka. Candan Mühendislik, İstanbul'da Candan Mühendislik var, bilenleriniz bilir. LPG konusunda çok profesyoneller. Yılmaz Candan Bey firma sahibi. Bu uzun yıllardır bu katkıyı motor yağına ilave eder ve tavsiye eder. Yani o tavsiye etmeden önce de biliyordum bu ürünü zaten. Çünkü bunun daha önce testlerini okumuştum, araştırmıştım. Yani güvenebileceğiniz bir ürün. Esasında motor yağ katkısı. Ama ürün fikstürüne bakarsanız şanzıman ve hidrolik direksiyon sistemlerinde kullanılabilir diyor. Yani netice itibariyle bu katkılar yağlamayı kolaylaştırıcı, sürtünmeyi azaltıcı amaçla üretildiği için üretici manuel şanzımanlarda ve hidrolik direksiyonlarda da kullanabilirsiniz demiş. Tabi bunun ölçüsünü vermiş. %1 civarında bir ölçü vermiş. Şimdi arkadaşlar bu aracın da direksiyonunun ağırlığından kullananlar ve ben şikayetçiydim.
Bu katkıyı aldım. Bu katkıyı neden aldım? Şanzıman yağı değiştirirken araç şu an 66.000 kilometrede. Şanzıman yağı değişim zamanı çoktan geldi. Neden? Çünkü 10 yaşında, bugüne kadar hiç değişmemiş. Şanzıman yağı değişmez diyen arkadaşlar, şanzıman yağı değişmeye gerek yok diyen arkadaşlar lütfen benim kanalımda takip etmesin, videolarımda izlemesin, arabadan da anlıyorum demesinler. Manuel şanzıman yağı da değişir zamanı geldiğinde. Ve bu aracın da manuel şanzıman yağı değişeceği zaman daha stabil çalışması açısından bu katkıyı koyma düşüncesi kafamda vardı. Bir. İkincisi hidrolik direksiyonu ekleme düşüncemiz vardı. İki. Üçüncüsü zaten motor yağına ilave edebilirsiniz. Motor yağı da değişecekti. Kalanını da motor yağına neden eklemeyesiniz? Neden eklemeyeyim düşüncesi vardı. Bu sonuçta bunu aldık. Şöyle motor kısmına geçeyim ben arkadaşlar. Şimdi biraz önce ben boşalttım bu katkıyı, komple içi boş. Kalanını motor içerisine boşalttım. Boşaltmadan önce video çekmek aklıma gelmedi. Bakın şurada hidrolik direksiyon kutusu var arkadaşlar. İçi hidrolik direksiyon yağı dolu. ATF yağ. Şimdi nasıl yaptık? Biz yaklaşık 30 mil kadar bir dynamic coat ekledik buraya. Tabi bu içindeki yağ tam olduğu için fazla geleceği için biz şırıngayla 30 mil ürünü 30 mil eski yağdan çektik ve 30 mil bunu ekledik. Şimdi kapağını kapatayım şunu. Bu zamanla kullandıkça trafik içerisinde yağ karışacak. Şanzıman yağını da değiştirdik arkadaşlar. Yaklaşık bir 50 mil de ona ekledik. Tamam mı? 3 litre şanzıman yağı koyduk bu arada bu araca. Manuel. Bunların hepsi aynıdır. Bu araç 0.9 motor. Kalan da motor yağına ilave ettik arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Tamam mı? Şimdi bu aracın direksiyon sertliğinden şikayet olan arkadaşlar, şanzıman ve motor için çok elzem değil. Direksiyon sertliğinden şikayet olan arkadaşlar bu ürünü deneyebilir. Yaklaşık bir 50 kilometre yol yaptık. İlk izlenimlerinden bahsedeyim size. Direksiyon şu an %10-15 civarında bir yumuşama gösterdi.
Bunun maksimum çıkacağı oran benim tahminimce muhtemelen de öyle olacak. %25'i geçmeyecek arkadaşlar. Yani bu direksiyona yapabileceğiniz fazla bir şey yok. Üretici bu şekilde üretmiş. %20, %25 hafifleteceğini ben düşünüyorum ki öyle de olacak. Bu da zaten şu an kullanıcı için gayet yeterli. Ben direksiyonun daha yumuşadığını, daha stabil çalıştığını öncekine göre şu an hissediyorum. Zaten kullanıcılar da biraz daha yumuşasa yeter diyecektir. O yüzden Dynamic Coat katkısını güvenle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında başka ilave edebileceğiniz direksiyon yağına katkılar da var. Yani bunlar aslında bir tık daha iyi olabilir. Mesela Liqui Moly'nin otomatik şanzıman yağ katkısı var arkadaşlar. Otomatik şanzıman yağı ile birlikte Liqui Moly elektro servo hidrolik direksiyonlara da bu katkıyı kullanmanızı tavsiye ediyor. Daha önce onu da kullanmıştık. O güzel bir yumuşatma sağlamıştı direksiyonda. Tabi bu arkadaş kabul görmedi ama benim size tavsiyem direksiyon yağ kutusunun üzerinde bir hortum var. Ustanız oradan direksiyon yağını komple boşaltır. Siz de bu aracın orijinal Elf Total marka veya daha farklı Liqui Moly, ünlü bir marka fark etmez arkadaşlar hangisi olduğu. Direksiyon ATF direksiyon yağını alıp yeni yağ ile değiştirirseniz, eski yağ boşaltıp yeni yağ koyarsanız daha sonra bu katkıyı veya Liqui Moly'nin otomatik şanzıman ve direksiyonlar için olan katkısını ilave ederseniz eminim %30-35'lere varan bir direksiyon rahatlaması elde edeceksiniz. Şimdilik bu araca böyle bir oransal çözüm ürettik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.